Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Bugün Hypixel Bedwars'lara takımlı bir şekilde geldik. Yanımda Egemen ve Abdullah var. Başlıyoruz. Oyunumuz başladı kardeşlerim, hadi bakalım. Noob'lar yanımda ve hemen hızlı bir şekilde ben bir merkeze gideyim de şöyle hızlı hızlı malzemeleri toplayayım ve ondan sonra sizlere elmas melmas getireyim. Sonra demeyin bana işte Erşen'e bize hiç elmas melmas getirmiyorsun. Biz aç kaldık. Vay efendim. Aa bir dakika, sarıyla kafa kafaya tokuşacağız ha arkadaşlar. Aa bir dakika, ben bu haritayı hatırladım. Dostlar bu harita hileci avı videosu çekiyordum ya ben hani. Hile açanları banlama adına falan. Oradaki oyuncuların girdiği map. Hatırladım. Ben size iki tane diamond getirdim bu arada. Buraya diamond koydum. Tamamdır. Ne yaptın ya? Şöyle yaptın. Ne yaptın kanka? Ne yaptın kanka? Ne yaptın kanka? Ne yaptın lan kanka? Sakin lan. Sakin ol oğlum, sakin ol. Hey sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Hop hop hop, sakin sakin. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Wow. Ben neyim? Çok fazla proluk bu. Aşırı proluktan dolayı ban yiyeceğiz ya. Yani takım arkadaşlarımın ikisinin noob olması artı benim bu kadar pro olmam haksızlık. <laughs> Bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım hemen hızlı bir şekilde bunları yapalım. Diğeri de yukarıda mıymış şeyin, Emerald'ın? Ha, yukarıdaymış, tam evet. Map'i bilmeyince böyle oluyor arkadaşlar. Map'i bilmeyince yapacak bir şey yok. Böyle oluyor kardeşlerim. Öğlen 3 akşam 8'de 2 tane canlı yayınımız oluyor. Onlara da gelirseniz çok seviniriz. Minecraft oynuyoruz. Bir sürü güzel oyunlar oynuyoruz. Onlarda da hep beraber eğleniriz. Gelin canlı yayına siz de beraber bizimle kopun. Chat bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunlar geliyor, hatta Egemen de gidiyor onlara. İyi güzel. <laughs> Çok hoşdur. Kırabilecek mi? Ya benim gibi bir pro musun onu bir düşün. Ehem. Diye aldım diyor. <laughs> Lan el alemin diamond'ını mı dızladınız? Abo. <laughs> Abdültucuğum ölme sen keşke. Ölmesen keşke Abdültu. Ama işte oyalıyorlar ya. Geliyorum he, gel. Gel dayı, gel gel gel. Sen de gel. Sen de gel gel. Gel. Gel dayı gel. Al buyur. Al buyur kardeş. Egemen şunu da al. Madem koruma 3 mü yapacaksın, ne yapacaksın? Bu sefer 3 iksirin 3'ünü de içebildim. Hop. Tutun. Al kır. İşte bu.
Temizlik başlasın. Bir de Rainbow Reinforced Armor 3 olmuş. Armorumuz da koruma 3 oldu. Gel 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 gel. İşte bu. Çok güzel bir haber. Gelsenize bakayım bir ya. Bir şey söyleyeceğim size. Gelin bir gelin gelin. Gelin bir gelin gelin. Ne kadar kıymetli bedeniz varmış sizin de kıyamam ben size. Ay ay. Ay iki kişi mi kaçtınız benden? İki kişi mi kaçtınız? İki, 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 buyur buyur buyur. İki, iki, buyur. Tost makinasıyım ben, biliyor musun? Vay arkadaş. Hop. Güle güle. İşte bu 5 kill 2 bedle. Diğer oyunumuza, diğer partimize hemen geçiyoruz kardeşlerim. Let's go. 3 tane MVP plus plus geldi. Onların takıma target atacağız. Oyunumuz başladı. Hemen biz şöyle merkeze doğru gideceğiz. Ondan sonra mavi takıma target atacağız. Sebebini sormayın. <laughs> Üçü de MVP plus plus kardeşim. Yani sebebi bu kadar basit. Üçü de MVP plus plus target'ı hak ediyorlar. Yiyecekler o target'ı da. Zaten gelin beyler, ha buradan gidek. Gelin boş verin, gelin gelin. Gelin gelin boş verin beni. Boş verin beni, gelin. Bir kazma balta alan gelsin. Kazmasını baltasını alan gelsin arkadaşlar. Kazmasını baltasını alan koşsun gelsin. Koş. Kazmayı baltayı kopart gel. Kazmayı baltayı kopart gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geldin mi? Çok iyi. Şurayı birleştirmeden atlama sakın. MVP plus plus karşındakiler. Okey. Okey. Up to up to up to up to up to up to. Sakin. Kırdın. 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 Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu gel alalım. Alalım şunu up to. Alalım alalım. Gel bir. Aldık bunu. MVP plus plus'lar GG oldu. Şunları malzemeleri buraya bırakıyoruz. Geldi bir tane daha var. MVP plus plus takımı komple bir yok edelim. Ondan sonra keyfimize bakalım. Ben target atarım. Bizim bet aşağı atlasın birisi. Okey bro. Görüşürüz. Let's go. Üçümüz aynı anda sarıya gideceğiz. Koşun. Sakın blok koymayın, düşeriz. Atla, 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 atla. Kır. Kırıyorum, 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 kırıyorum. Koru, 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 koru. Koru, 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 koru. Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Al abi şunları. Çok güzel. Tost makinesi. Üçümüz de yaşıyor muyuz? Gel. Fırını, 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 fırını. Çok güzel. Sen geliyor musun sen? Ay canım benim. Adam akıllı oynadı bu arada. Koşmaya devam etse ölmeyecekti Egemen. Koştuğu için öldü. Koşmayı bıraktığı için öldü pardon. Gel up tutu. Gel up tutu. Gel up tutu. Gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Önünü kapat oradan. Önünü kıstır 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 kıstır. Kıstır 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 kıstır. İşte bu aldım. Çok güzel. Bir arkadaşımız daha var. Yerini bize hızlı bir şekilde yazabilir misin? Sorun değil. Onun ateş topu 1 milyon tane falan vardır ha. Dikkatli ol bak. Burada ateş topu iyi sektiriyor. Burada fizik kurallarına göre önüne arkana falan atarsa ters yöne doğru sekersin. Haberin olsun.
Al şu emerald'ları ya da ver bana emerald'ları. Bizim korumamız da yok değil mi lan? He yokmuş ya, neyse. Bir pearl aldım, bir de şunu aldım. Tamamdır. Aa, aldın mı sen adamı? Düştü mü yoksa adam? Düştü mü? Aa düşmüş. Voidlamış, ölmüş. Yamulmuş. Allah Allah. Neyse biz bir part daha girelim ya. Oyunumuz başladı kardeşlerim. Hemen hızlı bir şekilde şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Hemen base'e, diamond'lara falan filan hızlı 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 hızlı. Şimdi daha deminki ikinci partımız başlarken kamera arkasında MVP Plus Plus'lar için söylediklerimi kamera arkasına koyacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü bu target planlı bir targettı. Bu target'ı biz planladık yani. Baktık ki 3 tane turuncu turuncu ranklı insan geldi. Dedik ki biz bunları target atarız. <laughs> Ben bunları target atarım yani. Bana da atıldığı zaman bozuluyor muyum? Bozuluyorum. Ben atar mıyım? Ben de atarım. <laughs> Bana target şey olmuyor gerçi de yani. Öyle çok da bir mühim değil bana atılan target. <laughs> Çünkü işlemiyor yani. Onu <laughs> anlatmaya çalışıyorum. Oha egoya bak. Egoya bak lan. Onun bu kimin egosu bu? Neyin egosu bu ya? Ben birazcık daha alsam ya buraları. O adam setli metli geldi ha. Şimdi Abdudu Egemen disconnected oldu. Gelmezse. Gel Abdudu gel, sana şey vereceğim. Malzeme vereceğim. Egemen'den düştü bunların hepsi. Gel gel. Al Egemen'den düşen malzemeyle bir set alak. Egemen gelince şey yaparız. Oynarız, devam ederiz. Egemen'den düştü bunlar. Biz hemen setlenek. Egemen gelince hemen şey yaparız. Bu arada iki kişiyiz. Dikkatli olalım. Abdü sanki duo oynuyormuş gibi oynayalım. Hemen diamondlara git Abdü. Şu iki diamond'ın ikisine de gitsene. Hem şuraya hem buraya. Koruma keskinlik falan çözmüş olursun. Ben de hemen buradan birer tane daha emerald alır mıyım? Alırım. Alır mıyım? Arkamdan da gelmiyor bu maviler. Hayırdır inşallah. Kardeş ne oldu ya? Neden gelmediniz? Oho bir dakika. Şunu ben bir yiyeyim. Şunu ben bir yiyeyim ya. <laughs> Çok iyi ya. Yalnız hiç emerald falan da gelmedi ha. Bu niye böyle oldu kardeş? Emerald falan niye gelmedi ya? Obo. Emerald aldım buradan, aldım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet bunları alayım ben de o zaman ya. Geliyor mu reisler? Geliyor ya vallahi, adam çok hırslı abi. Adam inanılmaz hırslı ya. Hırs küpü ya adam. 6 tane var üzerimde. Al dayı gel. Gel dayı gel. Ya Allah aşkına gel. Gel buyur gel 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 gel. Gel buyur gel. Yapma diyorum. Hypixel benim çok iyi olduğum bir yer diyorum. Anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Kayıtta mıyım ben ya? Kayıttayım değil mi? Kayıttaymışım. Aman diyeyim he. Abdülcüm bize sürekli baskın gelecek. Tamam Egemen joinleyebilirsin. Rejoin diyebilirsin. Sürekli bize bir baskın gelecek. Onu söyleyeyim. Hatta ben gideyim ufaktan bitireyim ya. Hatta Egemen'i defansa salalım. Egemen'cim sen kal burada. Evet. Maviler çok istekli. Kırabilir miyim?
Sen ne yapıyorsun lan? Aa bir dakika dur, beni görmedi ki. Oğlum bir dakika. Aa beni görmediler. Lan sen beni nasıl görmedin? Sen buralara nereden geldin? Sen buralara nereden geldin? Sen nasıl beni görmedin? Oba sen al al şunu şunu al. Şunu al şunu al şunu al. Şunu al şunu al. Şunu al. Şunu al şunu al. İşte bu ya abi, paramparça ya. Uf of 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 of. Neler yaptık ya öyle. Bu ne böyle? <laughs> Bu ne yapıyor ya burada? Şşş bak hele. Alo. Alo. <laughs> Ne yapıyor ya bunlar? Bunlar niye böyle abi? Hayırdır? O iki tane insan gelmiş. Gel dayı gel. Oba selam. Selam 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 selam. Gel bak, gel bakayım. Sen de gel. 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 Oğlum bana ne oldu ya? Bu arada koruma 2'yi ben yapayım ya size. 9 tane düşürdüm çünkü adamdan. Koruma 2'ye gerek yok. Ben videoyu kapatıyorum. <laughs> Vallahi tost makinesi yaptık yani. MVP Plus Plus'ları falan da aldık. Bayağı bir sağlam oldu. Sağlam bir takıma gittik. Target attık bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.